Arkadaşlar, Kukuli'nin şarkısıyla birlikte salıncakta sallanıyoruz. Merhaba de Ecrin arkadaşlara.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Ecrin?
İyiyim.
Mutlu musun?
Evet.
Neden burada sallanıyorsun bakalım?
Çünkü mikroplar var.
O yüzden dışarı çıkamıyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. Kim yaptı bu salıncağı sana böyle?
Neden çok sağlam.
Çok mu sağlam?
Evet. Hı.
Ecrin, neden evde sallanıyorsun?
Çünkü mikroplar var.
Mikroplar mı var? Mikroplar olmaması için Kukuli'nin söylediği gibi elimizi yıkamamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Sen nasıl ellerini yıkıyorsun? Göster bakalım.
Böyle.
Aferin.
Sabun da satıyorum da o, o küçük bir yere oldu.
Aferin sana. Hmm, acıyor mu?
Yok. Acımıyor.
Krem sürdün mü?
Sen sürüyordum, yağ sürüyordum.
Anladım.
Ya ne var? Baba. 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 Hmm. Ne yapayım? Hmm. Hmm. Baba. Ne yapayım? Da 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 da. Da da. Da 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 da. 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 Da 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 da. Da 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 da. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Yazın. Da, ben de sana.